Hatay'ımızın seçim nabzını ölçmek üzere bugünkü üçüncü durağımız Kumlu ilçesi. Merhabalar.
Merhabalar efendim.
Ee, nasılsınız?
Merhaba.
İyisiniz inşallah.
İyiyim çok şükür, Allah'a şükür. Çok iyi.
Amcacığım, otuz Mart yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyoruz?
AK Parti.
Peki neden AK Parti oy vermeyi düşünüyoruz?
E hizmet kendinden başlıyor. AK Parti'de başlıyor. Ben size açık söyleyeyim. Bugüne kadar bir şey görmedik. Ben size şunu samimiyetimle söyleyeyim. Antakya Devlet Hastanesi'nde, eski devlet hastane dili olsa da konuşsa, ben orada ne kadar hasta kaçırdım, ölü kaçırdım. Sahte ikamet, sahte bilmem neylerle hastalarımızı alıp kaçırdık. Ben sana samimi söyleyeyim. Allah o günleri bir daha göstermesin. Allah çok şükür Tayyip Baba bize her şeyi kibarlaştırdı. Niye? E bugün reçeteyi gidiyorduk, evvel yüzümüze atarlardı. Ver parayı derlerdi. Şimdi ne yüzdelik veriyor ne bir şey veriyor. Rahatlıkla istediğimiz eczanede ilacımızı alabiliyoruz. Rahatlıkla istediğimiz doktora gidiyoruz. Beğenmediğimiz doktorları, aile doktorlarını bile değiştiriyor. Ben sana samimi söylüyorum.
Bundan önceki rüşvetleri de söyle.
Ya ne insanlar geldi geçti. Giderdik bir toprak tahlili yaptırmak için Antakya. Vallahi para almadan bize yapmazlardı o toprak tahlillerini. Tarım için. Bunu size samimiyetimle söylüyorum. Elhamdülillah.
Bunu da söyle.
Okullarımız, çocuklarımızı okula evveli göndermede korkardık. Ayakkabısı yok, çantası yok, kitabı yok. Okulun içerisinde otuz kırk kişi. Benim zamanımda okuduğumda bin dokuz yüz elli ikilerden elli beşlerden dinim, imanım, hakkı için en azından otuz kırk kişi içerideydik. E nasıl da birden ta beşe kadar aynı öğretmen derse geçerdi. Bu ne öğrenir bu o zamanın çocuğu? Bir şey öğrenemez. Evet, söyleyin.
Peki otuz Mart yerel seçimlerde Hatay Büyükşehir Başkanlığı'nda kim alır sizce?
Aa, buna da gerek yok artık. Sadullah Bey, Sadullah Ergin.
Peki neden?
Deneyimli, tecrübeli. Eğer Sadullah Bey olmazsa o hizmet nerede gelirdi? Bakan olarak bütün hizmeti. Hele şimdi kendi Büyükşehir Belediye Başkanı seçilirse var ya, Hatay çok şeyler daha görür. Büyük hizmetlere yetişir inşallah, ulaşır. Efendim bugün ben sana açık söyleyeyim. Ee, bizim bugün Hatay'a yapılan o ne diyorsunuz? Ee, yok yok hayır altyapı değil ya. Şu şeydi. Yok ya şu eski taş dev, ne diyorsunuz onlar? Yok ya. Yo yeni yapılıyor ya yani. Büyük dalyandan küçük dalyanın içerisinde. Ne diyorsun onu ya?
Barajlarla ilgili.
Yok. Yok.
Stadyumla ilgili mi?
Yok gidiyor Antakya köprü başının öbür tarafında geçiyor şey var ya. Ula yok yavrum.
Tamam.
Evet yani ben size açık söylüyorum. Sadullah Bey geldi. Acaba ne kadar kaza olurdu Antakya Kırıkhan arası, Reyhanlı Antakya arası, o köşelerde, virajlarda ne insanlar canlar gitti. Bugün alt ve üst geçitler yapıldı.
Ben size açık söyleyeyim yani. Sadullah Bey bugün olmasa o hastane yapılır mı? Bugün yedi yüz elli yataklı. Ta doğu ülkelerine hizmet verecek. Bugün hangi ilçeden hastanemiz yeni yapılmıyor? Hangi adliyemiz yapılmayacaktı?
Peki e, amcacığım size ben şunu da sormak istiyorum. Eski yerel yani eski seçimlerle şimdiki seçimler arasındaki fark nedir?
Yok işte hiç olmasa sizleri burada görürüz. Dertlerimizi anlatıyor size. Siz de bunu ta yukarıya taşıyorsunuz. Daha bundan iyi olur mu? Evveli milletvekili gelirdi. Sigara kağıdının üstüne yazardı isteğimizi. Sigara kağıdı bittiği zaman camdan dışarı atardı. Biz bunları hepsini yaşadık hanımefendi.
Peki e, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan beklentileriniz nelerdir?
Aa, işte bak daima bana böyle ya biz bakan yapmışık kendini oraya gönderdik. Grup başkanı yaptık oraya gönderdik. Milletvekili olarak kendini gönderdik. Bize bakmayıp da ne yapmayacak, ne yapma, yapmaz ki ne bize bu Sadullah Bey? Her şeyi yapacak bize.
Teşekkür ediyorum amcacığım.
Ben de teşekkür ederim.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
otuz Mart yerel seçimlerle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz? Hangi partiye oy vermeyi düşünüyoruz?
Yani ben AK Parti'yi destekliyorum, İbrahim Pac'ı destekliyorum. Ee, iktidar partisi olduğu için ilçemize daha çok hizmet verebileceğini düşündüğüm için, buna inandığım için AK Parti'yi düşünüyorum.
Peki efendim neden AK Parti'yi düşünüyorsunuz? Hani ona oy vermenizin sebebi nedir?
Ee, yani iktidarda yaptıkları e, çalışmaları, Hatay'a yaptıkları barajları olsun, yani birçok e, havaalanının gelmesi, yollarımızın düzenlenmesi, bunlardan dolayı yani takdirle karşılıyorum.
Peki sizce Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda kim alır?
Yani Sadullah diye düşünüyorum.
Ee, peki Büyükşehir Belediyesi'nden beklentilerimiz nelerdir?
Yani bizim ilçemizin e, daha yaşanılabilir, daha güzel, e, daha işlevleri yüksek bir yer olmasını istiyoruz. Bunları bekleyerekten zaten destekliyoruz. Bir de ileride yapmayı düşündükleri iş projeleri, biraz uzak tutarsak, e, yapmayı düşündükleri sanayi projeleri falan, yani onları düşünerekten e, daha iyi olacağına inandığımız için destekliyoruz. Ben teşekkür ederim.
Efendim merhabalar. Kolay gelsin. Ee, otuz Mart yerel seçimlerle ilgili hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Hangisi hayırlısı o gelsin başa. Hangisi hayırlısı? Devlete, millete hayırlı uğurlu olsun.
Peki siz hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben vallahi şu an daha tarafsızım. Evet, olsun tarafsızım. Biz Kumlu için, Kumlu, Kumlu'ya bir güzellik yapacağız yani Allah izin verirse. Kumlu yani bu şeyi verecek.
Peki Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda sizce kim alır?
Lütfü Savaş alır. Evet.
Peki ben sizlerin de görüşlerini almak istiyorum. Peki siz otuz Mart yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Esnaf olarak şimdi taraf tutmuyoruz. Aynen e, hakkımızda hayırlısı hangisiyse o olsun.
Peki size göre kim alır Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı?
Lütfü Savaş alır.
Peki ben siz?
Vallahi Kumlu'ya hangisi hayırlısı o olsun.
Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda kim alır? Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Lütfü Savaş. Evet.
Teşekkürler, sağ olun.
Yana inşallah hayırlı olan başımıza gelir. Gönlümüz hizmetten yana. İyi olan kazanır inşallah. Memleket.
Siz karar verebildiniz mi peki? Hangi partiye oy kullanacaksınız?
Biz de esnafız. Tarafımız.
Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda kim alır?
Lütfü Savaş alır herhalde.
Teşekkürler, sağ olun. Kumlu'daki vatandaşlarımızın seçim nabzını ölçmeye devam ediyoruz. Amcacığım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olasın. Teşekkür.
Amcacığım otuz Mart yerel seçimlerinde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Parti'ye vereceğim ben.
Peki neden AK Parti'ye oy vermeyi düşünüyorsun amcacığım?
Hiçbir bir eksiklik yok. Her şeye her kişiye hizmet ediyorlar yani.
Hı hı.
İhtiyara da, çocuğa da.
Yaşlılar için çıkarılmış olan haklardan yararlanıyoruz.
Efendim?
Yaşlılarla ilgili çıkarılmış olan haklardan yararlanıyorsunuz, öyle değil mi?
Yarar, yarar yok, evet, evet.
Peki onlarla ilgili düşünceleriniz neler? Başka beklentileriniz var mı?
Vallahi benim sekizden yukarı biraz onlara daha biraz bakmaları lazım yani.
Ne gibi mesela?
Yani.
Neler istiyorsun?
Yani biraz e, altmış beşten farklı olacak yani. seksenle altmış beşin bir arasında bir fark olması lazım.
Hı hı. Peki amcacığım sence e, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda kim alır başkanlığı? Hangi parti alır?
Vallahi onu bilmiyorum. Biz köyde oturup onlar şehirde. Onunla bir malumatımız yok. Şimdi biz bir,
O, çok teşekkür ediyorum amcacığım. Çok sağ ol.
bir şey değil. Hayırlı işler ama güle güle.
Yanına. Amcacığım merhabalar.
Merhabalar, iyi günler.
Ee, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Amcacığım otuz Mart yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyoruz?
AK Parti'ye vermek istiyorum.
Peki neden AK Parti'ye oy vermeyi düşünüyorsun?
Çünkü yaşım altmış beş, bu yaşa kadar geldim. Hiçbir zaman için böyle bir başbakan görmedim. Dünyaya Türkiye'yi tanıttığı için AK Parti'ye oyumu vereceğim.
Peki Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda sizce hangi parti alır? Hangi başkan kazanır?
Bence Sadullah Ergin kazanır.
Neden?
Çünkü ya-, yapmış olduğu yatırımlardan dolayı kendine teşekkür ediyorum. Böyle bir yatırım Hatay görmemiştir. Bundan dolayı Başbakanıma ve Sadullah Ergin'e teşekkür ediyorum.
Peki amcacığım, e, Hatay Büyükşehir Belediye'den beklentilerimiz nelerdir?
Önce kendinden beklentimiz İskenderun'la Hatay arasındaki şeyin açılmasını, töre-, tüne-, tünelin açılmasını beklerim.
Peki yaşlılarımızla ilgili çıkarılmış olan haklardan faydalar, yaşlılarımız bazı haklardan faydalanıyor. Onlarla ilgili düşünceleriniz veyahut da başka beklentilerimiz var mı?
Vallahi yaşlılara zaten gereken verilmektedir. Herkes hiçbir zaman için hiçbir hükümette böyle bir maaş alanları görmemiştik. Hastalarımız hiçbir zaman için herkes kazma çapa çalarak çocuklarını geçimini sağlar iken Sayın Başbakanımın gününden bu yana hiçbir hasta sahibi çocuğundan dolayı çapa çalmaya gitmemektedir. Herkesin maaşını ödemektedir. Hem bakıcı hem de hasta maaşlarını ödemektedir.
Artı, artı şunu da söyleyeyim. Hastanelerde eskide cenazelerimiz rehin alınırdı. Şu anki hiçbir hastamız hastaneye gidip bir kuruş para ödemeden çıkıp gelmektedir.
Yani şu andaki iktidarın sizin için daha iyi olacağını düşünüyorum.
Evet, daha iyi olacak. Daha iyi olacak.
Çok teşekkürler amca.
Ben de teşekkür ederim. Geldiğiniz için ayağınıza sağlık.
Sağ olun.